Baran Kızıl e, bana taciz ettikten sonra tabii e, önce öncelikle beni dolandırmıştı. Ardından bana taciz etti bu şahıs. E, kimseye söylememem için beni tehdit ediyordu. Ailemi öldürmekle tehdit ediyordu. Kız kardeşime zarar vereceğini söylüyordu. Bununla alakadar dediğim gibi Baran Kızıl ben hem beni tehdit ettiğini hem de paramın bir kısmını aldığı için onunla görüşmek istediğimde araç içerisinde beni dövdü, beni darp etti. Daha sonrasında arkamda devlet olduğunu söyledi. Sen benimle baş edebileceğini mi düşünüyorsun? Evrakları yüzüme vurarak benim arkamda devlet var. Bak dedi, bütün evraklarımı siliyorlar. Yani buna benzer daha önceki açıklamalarımda yapmıştım. Ve bugün görüyorum ki demek ki evet gerçekten Baran Kızıl'ın arkasında bir devlet var. Çünkü mahkemem oldu, mahkeme gününden haberim olmuyor. E-Devletimde mahkemem olduğu, olduğu bilgisi yok. Avukatımın bu konuda bir bilgisi yok. Avukatıma da herhangi bir bilgi görünmüyor. Avukatımı arıyorum, polisler beni aradı. Ee, mahkememin olacağını, ayın on yedisinde mahkememin olacağını söylüyor. Ama ben e, avukatımı aradığımda İpek Hanım yanlışınız var, sistemde görünmüyor. Olmuş olsaydı ben burada görürdüm diyor. Sonra apar topar e, bizi e, çağırdılar adliyeye. Adliyeye geldik. E, bize bana şu katip şunu söyledi. Size sadece bir soru sorulacak İpek Hanım dedi. Bir soru için sizi çağırmışlar dedi. Bildiğim bir odaya alındık. Birinci Ağır Ceza <clears throat> Mahkemesi'nde e, bildiğiniz mahkemem olundu. Ve orada bana herhangi bir söz hakkı tanınılmadan avukatımın avukatımın olmadığını beyan ettim. Bu mahkemeden haberimin olmadığını, avukatımın doğrultusunda e, bu e, mahkemenin olmasını talep ettiğimi dile getirdiğimde Baran sözlerimi daha bitirmeden Baran Kızıl'a beraat ve e, onu onu serbest bıraktılar. Onu serbest bıraktılar. Ee, ve ben şunu görüyorum. Demek ki gerçekten de Baran Kızıl'ın arkasında devlet var. Baran Kızıl, e, Baran Kızıl e, bir sürü benim belgelerim var, ses kayıtlarım var. Daha önceden defalarca başvurduğuma dair e, başvurularım bulunuyor. Buna rağmen Baran Kızıl'ın sadece mahkemede ettiği yemin üzerine Baran Kızıl'ın yeminine inanarak Baran, Baran Kızıl serbest bırakıldı. Ben Baran Kızıl'ın tutuklanmasını istiyorum. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyorum. Bugün sizin evladınız olmuş olsaydı, sizin anneniz, babanız, kardeşiniz, kız kardeşiniz olmuş olsaydı yine serbest bırakır, bırakır mıydınız? Baran Kızıl'ın altmış iki tane dosyası bulunuyor. Hem taciz olsun, hem e, dolandırıcılık olsun, e, her yönde bu adamın dosyası bulunurken bu adam neden serbest bırakıldı?